Pink Rosie'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok önemli bir konu konuşacağız. Çünkü anlamam bayağı uzun sürdü. Son zamanlarda V ve Jisoo'nun birlikte olduğuna dair internette köklü kanıtlar var. Konu biraz karışık, elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Bundan bir sene önce Taehyung, Park Hyo-jin adlı bir şarkıcının Snow Flower adlı şarkısını söyledi. Söylediği şarkının bir bölümünü izleyelim.
어느새 길어진 그림자를 따라서 깜깜해진 어둠 속을 그대와.
Ve B T S bundan bir sene sonra V'nin solosu olarak şarkıyı yayınladı. Jisoo'ya geldiğimiz zaman da Jisoo iki bin on sekizde Arena Tour'da bu şarkıyı söylüyor. Söylediği videonun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. B T S'in paylaşmış olduğu solonun kapağındaki çiçekle alakalı bazı olaylar var. Geçtiğimiz günlerde Andrew Oh, Jisoo'nun bir fotoğrafını paylaşıyor ve sağ alt kısma da B T S'in solo kapağındaki çiçeklere çok benzer çiçekler koyuyor. Ayrıca daha önce de bu çiçeğin çok benzerini Jisoo beyaz bir tişörtün üstüne kendi adıyla birlikte giymişti. Ve insanlar da tabii bu çiçek ve şarkıyla birlikte Taehyung ve Jisoo'nun birlikte olduğunu düşünüyor. Hatta insanların çoğu da Snow Flower için onların şarkısı olduğunu söylüyor. Peki ya siz vsoo hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara bildirebilirsiniz. Aldığımız haber kaynağı ve videoda bahsettiğimiz üç videonun linki de açıklama kısmında mevcut. Ve bize destek olmak için videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.